Goril yeni fikirler sunan kitaplar okur. Bunların da en iyilerinden biri, açıkçası gelmiş geçmişte en iyilerden bir tanesi olan Planetary. Warren Ellis'in yazdığı, John Cassaday'in çizdiği, Laura Depuy'un renklendirdiği, İthaki'nin de Türkçe'ye çevirdiği. Planetary her sayıda hakikaten e, yeni fikirler sunan ve bunları hani popüler kültürde hali hazırda olan şeyler üstünden örnekleyerekten yapan bir çizgi roman ve hani e, dünyada olan farklı, absürt veya işte hani e, dünya dışı şeyleri toplayıp bunu iyiliğe dair kullanmaya çalışan bir grup insanın bunları toplayıp da kötülüklerini hatta kendileri için sadece bencil olarak kullanmaya çalışan insanlarla kapışmasını anlatan, dediğim gibi gelmiş geçmiş en iyi olan çizgi romanlardan bir tanesi Planetary. Warren Ellis, John Cassaday, Laura Depuy, İthaki.
Bitireyim mi?
Bitirirsin diye düşünmüştüm. <laughs>